İpek! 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 Bunlar benim kızımı alıyor, günlerce işkence ediyor. Vahşice ve canavarca ve hunharca. Aşırı derecede dayak ve darptan sonra kurşuna diziyorlar. Beni bırakın dediğinde neden bırakmadın benim yavrumu? Kolunu kırdın, kaburgalarını kırdın. Ey zalim oğlu, sen ne istedin benim körpecik yavrumdan? La ben daha ona doyamamıştım ya.
Adana'da sevgililer gününde öldürülen 19 yaşındaki İpek Akgül'ün tetikçi olduğu ortaya çıktı. İpek'in bir ölüm emrini yerine getiremeyip hedefini yaraladığı için öldürüldüğü iddiaları tüm şehri dehşete düşürdü. Olayla ilgili 4 kişi tutuklandı.
Bu benim kızımın ayısı. Ben ona getirdim ama. Ama benim kızımın ayısı ama kurban olurum ben yapma bana.
Adana'da Sevgililer Günü, aşk ve sevgi kutlamalarının ötesinde dehşet verici bir cinayetle sarsıldı. 19 yaşındaki İpek Akgül'ün vahşice öldürülmesi yalnızca bir aşk cinayeti değil, aynı zamanda karanlık ve karmaşık bir suikast hikayesini de beraberinde getirdi. Genç kızın verilen bir ölüm emrini yerine getiremeyip hedefini yaraladığı için öldürüldüğü iddiaları tüm şehri şoke etti ve olayla ilgili 4 kişi tutuklandı. Cinayet Büro Amirliği'ne şok itiraf 14 Şubat günü Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ne giren 20 yaşındaki Yaşar Bulut'un yüzündeki ifade günün sıradan bir gün olmadığını açıkça belli ediyordu. İtiraf ettiği şey herkesin kanını dondurdu. Sevgilisi İpek Akgül'ü kendisini aldattığı gerekçesiyle öldürdüğünü ve cesedini portakal bahçesine gömdüğünü söyledi. Bu itiraf Adana Emniyet Müdürlüğü'nü alarma geçirdi ve ekipler hızla harekete geçti. Yaşar Bulut gözaltına alındı ve İpek Akgül'ün cesedini bulmak için büyük bir operasyon başlatıldı. Teknolojinin izinde GPS ve kadavra köpeği Asena Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Yaşar Bulut'un kiraladığı otomobilin GPS verilerini dikkatle incelemeye başladı. Veriler, İpek Akgül'ün Yumurtalık ilçesi Asmalı mahallesindeki bir bahçede gömülü olduğunu gösteriyordu. Ekipler vakit kaybetmeden belirtilen bölgeye ulaştı. Kadavra köpeği Asena da ekiplere katılarak arama çalışmalarına başladı. Asena'nın keskin burnu kısa sürede İpek'in toprağa gömülü cesedini buldu. Bu buluş olayın vahşetini gözler önüne serdi. İşkence ve kurşunlarla dolan bir son İpek Akgül'ün cesedi Adana Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Burada yapılan otopsi, genç kızın nedenle acı verici bir sona maruz kaldığını ortaya çıkardı. Otopsi raporuna göre İpek önce öldüresiye işkenceye maruz kalmış, kolu ve kaburgaları kırılmıştı. Bu vahşetin ardından vücudunun çeşitli yerlerinden tabancayla vurularak öldürülmüştü. İpek'in cansız bedeni, ailesi ve sevenlerinin gözyaşları arasında Seyhan ilçesindeki Yeşiloba mezarlığında toprağa verildi.
Bir tetikçinin gizemli hikayesi. Yaşar Bulut'un itirafları ve olay yerindeki deliller, İpek Akgül'ün basit bir aşk cinayetine kurban gitmediğini gösteriyordu. İddialara göre İpek bir tetikçiydi ve belirli bir şahsı öldürmekle görevlendirilmişti. Ancak görevi başarısız olmuş, hedefini yalnızca yaralamıştı. Bu durum İpek'in ölüm fermanı olarak kararlaştırılmıştı. Genç kızın bu tehlikeli ve karanlık dünyaya nasıl dahil olduğu ve arkasındaki güçlerin kimler olduğu, olayın en büyük gizemlerinden biri olarak duruyordu. Tutuklamalar ve derinleşen soruşturma. Cinayetle bağlantılı olarak 4 kişi tutuklandı. Genç kızın annesi Sihan Akgül, "Sevgililer Günü cinayeti değil, önce söyleyeyim size. Sevgililer Günü'nün kurbanı değil, sevgilisi yoktu benim kızımın. Kızım 4-5 kişi tarafından hunharca işkence uygulanıp, aç susuz bırakılıp, ondan sonra çırılçıplak bedeniyle portakal bahçesinde gömmüşlerdi. Benim kızımın her tarafından kırık vardı, çürük vardı. Aşırı derecede dayak yemişti" diye konuştu. İki kişi hala firari. Kızının neden öldürüldüğünü bilmediğini ve sadece 3 kişinin yakalandığı dile getiren anne Akgül, "İki kişinin hala firari gezdiğini biliyorum. Sadece şunu istiyorum. O canilere şunu seslenmek istiyorum. Sen benim kızımdan ne istedin? Şu üzerimdeki onun tişörtü. Her gün bu üstümde ve ben her gün bu yasta eriyorum, bitiyorum. Sen böyle kaçarken, dolaşırken, nefes alıp verirken benim kızım sana ne yapmış olabilir ki? Günlerce sen kızıma işkence gördürdün. Benim kızımın canını yaktın. Gözlerimin içine bak. İnan et, senin sonun geldi. Devlet senin yakanı bırakmayacak. Bugün yarın alınacaksın. Adalete teslim olacaksın. Adalete sonsuz güvenim var dedi. Boşu boşuna toprağın altında. Anne Akgül, İpek Akgül'ü unutmayalım. Gerçekten unutmayalım. Bir sürü İpek Akgüller var. Boşu boşuna toprağın altında. Çok güzeldi benim kızım. Toprağın altına niye gömdün sen onu? 2 kere gömdün. Bir portakal bahçesinde gömdün. İkinci ben kendi elimle yavrumu mezara koydum. Sen bana niye bunu yaşattın? Kızımı tanımıyorsun, etmiyorsun. Biz sana ne yapmış olabiliriz? Sadece ben bunu söylüyorum, ifadelerine yer verdi. Her gün bir kiz ölüyor. Bir sürü kadının öldüğüne değinen acılı anne Akgül. Her gün bir tane kız ölüyor. Yazık günah değil mi annelerimize? Yazık günah değil mi bize? Ben her gün aklımı yitiriyorum. Kızımın hayali geliyor ama ben kızıma dokunamıyorum. Kızımı görüyorum ama kızım yok. Kayboluyor ortadan. Kurbanınız olayım. Bunun peşini bırakmayalım. Her gün bir ceset bulmayalım diye konuştu. Sen bir canisin, canavarca onu katlettin.
Evladını öldürenlere, "Bunu neden reva gördün?" diyerek seslenen acılı anne Akgül, "Biz sana ne yaptık? Sana hayvan demiyorum. Sen hayvan bile olamazsın. Sen bir canisin, sen bir canavarsın. Canavarca onu katlettin. Neden? Sana ne yaptık? Biz sana ne yaptık? Ailesi vardı. O kimsesiz değildi. Seni ben adalete havale ediyorum. Umarım müebbet yersin" dedi. Adana Emniyet Müdürlüğü, olayın tüm detaylarını aydınlatmak için kapsamlı bir soruşturma yürütüyor. İpek Akgül'ün gerçekten bir tetikçi olup olmadığı, hedef aldığı kişinin kimliği ve bu suikastin arkasındaki suç ağı gibi pek çok soru hala yanıt bekliyor. Şehrin sokakları, genç bir kadının trajik hikayesinin yankılarıyla çınlıyor ve Adana halkı gelişmeleri büyük bir merak ve tedirginlik içinde takip ediyor. Bu korkunç olay, Adana'da huzurun nasıl bir anda bozulabileceğini ve gizli kalmış suçların yüzeye çıkmasının nedenli sarsıcı olabileceğini bir kez daha gösterdi. İpek Akgül'ün trajik sonunun ardındaki gerçeği öğrenmek için şehirdeki tedirginlik her geçen gün artıyor. Olayın ardından Adana Emniyet Müdürlüğü, halkın güvenini yeniden tesis etmek ve benzer olayların önüne geçmek için çalışmalarını hızlandırdı. Ancak bu trajedi, şehrin üzerinde uzun süre kalkmayacak bir gölge bıraktı. Herkes, İpek Akgül'ün neden ve nasıl böyle bir sona sürüklendiğini ve bu korkunç olayın arkasındaki gerçeklerin ne olduğunu öğrenmek için sabırsızlıkla bekliyor.